Evet arkadaşlar, merhaba, iyi geceler, iyi akşamlar.
Of, kabardı.
O zaman neredeyiz?
İncirli'den çıktık.
Ne yapıyoruz yani?
Benim bilgisi.
Ben onu sormamıştım hani nerede derken.
Ha, otobüsteyiz. Bansko'ya gidiyoruz.
Evet, kayağa gideceğiz burada canımız.
Emir'le Zeynep var.
Sizi mola yerinde daha net göstereceğim. Biz şimdilik yoldayız.
Dedikodu yapacağız.
Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, gümrükten geçtik. Geçtik sayılır mı?
Geçtik.
Geçtik. Bekliyoruz.
<laughs> Emir'in bütün videolar sadece gülümsemesi.
<laughs> Halimiz çok kötü. Umarım sağ salim bir şekilde Bansko'ya veririz.
Alabileceğiz mi?
Bilmiyorum. <laughs> Çok kötüdür. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Bansko'ya vardık.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Biraz uyuduk.
Biraz.
Şimdi kahvaltı etmeye geldik. Sonra kayaklarımızı kiralayacağız. Ama kar yok. <laughs> Çok merak ediyorum.
Bizim problemler.
Hani kayağa geldik, kar yok. O zaman
Şarap içelim.
yemekler gelince size gösteririm.
Bayıldım.
Ölmüşüz ya.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Her şeyi almayı başardık ve şu an pistlere doğru çıkıyoruz. Hazal ilk defa kayak kayacak. Ne hissediyorsun bu konuda?
Gerginim.
Evet. <laughs> Gergin böyle manzara.
Ay.
Allah. Emir ve Zeynep, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Heyecanlı.
Emir sonunda memnun hali.
Evet.
<laughs> Emir otobüse bindiğimizden beri çok memnuniyetsizdi.
Ama daha bayağı var.
Emir bak takla atıyorlar senin arkadaşlar.
Bak iniş yolu burası işte.
Şuraya kayaklarımızı koyduk. Bunun aparatını almak lazım. Emir el salla kameramıza. Şimdi kayarken çekmeye çalışacağım ama <laughs> yani çok büyük bir performans <laughs> beklemeyin. Evet arkadaşlar, Hazal dersinden aldık. Şu an skilllerini görmeye gideceğiz. Zeynep'le Emir önde. Bugün daha hiç biz buradan kaymadık. Burası küçük bir yer. Kaydığım yerlerden çekemedim çünkü uzun süredir kaymadığım için çok tedirgindim. Ama yarın daha çok çekeceğim. Görüşmek üzere tepede. <laughs> Evet Zeynep, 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 Zeynep. Of of.
Hazal nereye gidiyordu? <laughs> Emir Bey'i yakaladık. Hazal nereye gidiyorsun? Aşkım düz in, düz in. Aferin. Biraz sağa. Aşkım buradan biraz çıkar. Başardık. Bir saat sonra gelmeyi başardık. Ölmedim, uçurumdan yuvarlanmadım. Günaydın arkadaşlar. Aslında öğlen oldu. Ama hava durumundan dolayı gondol kapandığı için yukarı çıkamıyoruz ve odada kısılı kaldık diyebilirim. Ve sabahtan beri canım okulumun ders seçimiyle uğraşıyorum. Şöyle göstereyim. İstediğim çoğu dersi alamadım. Derslerim çakışıyor, kota yok. Formlarım <laughs> reddediliyor. Hazal Hanım videolara çıkmak istemedi.
Uyuyorum.
Uyumuyorsun, yalan söyleme.
Yatıyorum.
Yalan söyleme, bak gözlerim bitmiş olamaz.
Yatıyorum. Yatıyorum.
Neyse, eğer çıkabilirsek size sesleneceğim dağdan ama çıkamazsak bilmiyorum ne yapacağız. Şimdilik böyle, görüşmek üzere. Arkadaşlar piste gelmeyi başardık ve Hazal'ın ilk defa telesiyece bindirdik. Mavi piste götürüyoruz. Bakalım başarılı olacak mı? Şöyle yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kayağın son günündeyiz. Şu an sabah biraz geç çıktık piste. 2-3 tur falan kaydık. Şimdi oturup biraz sıcak bir şeyler içeceğiz. Hazal'ı <laughs> dersine bıraktık. Emir, Zeynep, ben biraz oturacağız. Sonra kaymaya devam edeceğiz. Şu an hava böyle. Kar yağıyor azıcık çok.
Başlat. Biz soldan mı gidiyoruz? Evet arkadaşlar, dün akşamdan beri galiba size seslenmedim. Bizim tatilimiz bitti. Şuraya gelsene biraz. Işık yapalım. Şu an <laughs> observation.
Şu an gözüm.
Gözleme yedik. Ama burada çok yaratıcı bir isim koymuşlar. Onu size paylaşacağım. Buraya resmi falan koyarım. Sonuç olarak herhalde bir iki saat yolumuz kaldı. Sonra herkes evine dağılacak.
Umarız.
Umarız. Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki Bansko'da mı? Neye gidecektik? Çok.
Çorlu Çorlu.
<laughs> Zeynep, bizim o gideceğimiz yerin adı neydi kayak?
Deniz Çorum'a gidiyor, biz Çorlu'ya.
Çur neydi? Zengin yeri.
Evet.
Kurşevar ha. O zaman biz Kurşevar videosunda hayır.
Ben buradan sonraki yolculuk yerini soruyorsun sandım.
Çorlu. Çorlu'ya uğrayacağız. Sonra Kurşevar'daki tatilimizden görüşmek üzere. <laughs> Azalıyor.
Manifest gerçektir.